La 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 la. Uçi. Sokaklar kara, her adımda tehdit var. Herkesin peşinden koştuğu bir altın var. Bize hiç sorma, biz hep kötü olduk zaten. Geceyi beklerken sabahı görmedik zaten. Cebimdeki para, aslında hayat pahalı. Düşman yanımda ama dostum hala yalan. Yüksek sesle bağır, korkum yok bir tek seninle. Ruhum dağılmış, gözlerimde hep gece. Biz kötüyüz aynen, sesimiz yankı. Yalnızlıkla dost olduk, biz hep aykırı. Ne de olsa bu sokaklar bizim gibi kırık. Geçmediğimiz yol hiç olmadı düzgün. Savaş bitmedi, her adımda bu dünya karanlık. Kötü olduk biz ama bu yollar bizim lan. Bize bakma, hala dimdik ayakta. Zorlar bizi ama biz hep sağlamız, hatırlat. Bir köşede beklerken gölgelerle sarma. Her an bir el var, neyin peşindesin anlama. İçimdeki karanlıkla savaştım hep ben ama hala dimdik ayaktayım savaşımda sen. Bize düşman oldular ama yenmediler. Kötü olduk derken en iyisi bizdik hep. Efsane olacağız, yazılır adımız duvarlarda. Yalanlardan uzak gerçeği ararız her zaman. Ocu, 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 ocu. Biz kötüyüz aynen, sesimiz yankı. Yalnızlıkla dost olduk, bize aykırı. Ne de olsa bu sokaklar bizim gibi kırık. Geçmediğimiz yol hiç olmadı düzgün. Savaş bitmedi, her adımda bu dünya karanlık. Kötü olduk biz ama bu yollar bizim lan. Bize bakma, hala dimdik ayakta. Zorlar bizi ama biz hep sağlamız, hatırlat. İşte biz her şeyin tersinde, yanlış yolda ama doğrular bizde. Yıkılmadık, yıkmayacağız, unutma. Biz kötüyüz aynen ama hep kazanan biziz, unutma.
Zeytin bunu çırpıcı.